Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bugün sizlere bir tane şey var. Adını unuttum şu an. Yoldaş, heh, yoldaş. Bir tane kedili diyorlar. Bir tane gülen yüzlü bir yoldaş var. Onu nasıl alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Yani ben de bu videoyu yaparken aşırı zorlandım. Yani iki saat pötürcük öldürdüm. Yani zar zor olsa da en sonunda başardım. Şimdi hemen o bir tane portal var. Oraya gideceğim. Evet, gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada ben video çekerken portalın nerede olduğunu unuttum. Yani bu nasıl, nasıl bir mantık neyse. Şu anda arıyorum. Buraları hep hızlandıracağım birazdan arkadaşlar. Bayağı bir aradım, bulamadım. Sonra yanlışlıkla portalı ararken yanlışlıkla bütün tavşanları buldum. Her neyse, şimdi hızlandırayım buraları. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Yani biliyordum ama bir anda unuttum nedense. Neyse, hadi girelim artık. Sıkıcı yerleri hızlandırmayı düşünüyorum. Bu buradayken de bayağı bulmak için zorlanmıştım. Şimdi yapmamız gereken şey buradaki pötürcükleri öldürmek ve pötürcüklerden çıkan bazen kutu çıkıyor arada ama o kutulardan da yoldaş çıkıyor. O yüzden bayağı bir uğraşacağız burada kutu çıkması için. Evet arkadaşlar, burada kutu çıkana kadar hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, burada hala kutu çıkmamışken burada bir arkadaş sağ olsun beni yukarı götürüyor. Normalde gidebilirim ama yani yukarı gitmem gerektiğini bilmiyordum. İşte öyle gidiyor, getiriyor beni. Teşekkür ederim buradan ona.
Ve burada büyük olan canavarı, pötürcüyü <laughs> öldürdüm ve ama ne yazık ki kutudan altın çıktı. O yüzden yine bekleyeceğiz. Yani şuradaki pötürcükleri de denedim. Onlardan da kutu çıktı bir tanesinden ama ondan da yine bir iksir çıktı. Yani bayağı bir uğraştım cidden. Ve en sonunda en büyük olan, ha bakın burada yine iksir çıktı. Sonra en büyük olan şu kral pötürcüğü geri geldi. Yani yeniden doğdu. Onu öldürünce kutu çıktı. Ondan en sonunda yoldaş çıktı. Arkadaşlar kral pötürcüğü öldürdüm. Yine iksir çıktı. Yine deneyeceğiz. Yine hızlandırıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar en sonunda kral pötürcüğü öldürdüm. Ve yoldaş nihayet çıktı. Cidden çok uğraştım. Siz bu videoyu beş dakika olarak izliyor olsanız da ben en az bir saat uğraştım. Ben normalde sadece böyle birkaç tane pötürcük öldürüyorsun, direkt veriyor kutudan sanıyordum. Bu kadar uğraşacağımı da bilmiyordum. Neyse ki en sonunda aldım arkadaşlar. Bu arada bu, bu, bu yoldaşı almak için sadece bu güncelleme de alabilirsiniz. Biraz devrik konuşmuş olabilirim, arada beklemiş olabilirim, kusura bakmayın onun için. Evet işte buralarda da boş boş uçuyorum. Videonun sonunu <laughs> yapmak için güzel bir yer arıyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.